Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapıyoruz arkadaşlar. Ben buradan önceden bazı malzemeleri koydum. Şey açmayı unutmuşum. Bir paket tereyağım var. 2 yemek kaşığı yoğurtum var. 1 yemek kaşığı sirkem var. Bir tane yumurta koydum arkadaşlar buraya. Buraya da 3 kaşık pudra şekerim var. 2 kaşık da nişastam var. Bir çay bardağı da sıvı yağım var arkadaşlar. Sirke, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Burada şekerli vanilyum var bir paket. Burada da bir paket kabartma tozu var ama onu unla beraber koyacağım arkadaşlar. Bunu önceden bir yoğurayım böyle, bir karıştırayım. Arkadaşlar 200 aboneye az kaldı arkadaşlar. Lütfen 200 abone olalım. Desteğinize ihtiyacım var. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarıma yorum yapabilirsiniz videolarıma. Desteğinize ihtiyacım var işte. 200 abone olacağız inşallah. 200 abone olursak 200 abone özel video çekeceğim arkadaşlar. İnşallah oluruz. Bu çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Kıır kıır oluyor. Burada da benim 4 bardak unum var ama tabii ki kontrollü koyacağız arkadaşlar. Birden koymayalım çünkü değişiyor un kalitesi olarak. Burada da kabartma tozumu koyayım bir paket. Unu her zaman kontrollü kullanacağız. Çünkü un markası değişiyor. Yumurtanın büyüklüğünden değişiyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü kullanacağız. Ben zaten videoyu yüklediğim zaman altta bütün malzeme ölçülerinden de yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Ben bunu ilk başta malzemeye koyarken videoyu açmayı unutmuşum. O yüzden bazı malzemeler önden oldu. Ya yapacak bir şey yok. Videoyu yalnız çekiyorum. Oğlumdan çekiyorduk. Oğlum da şu anda dersleri çok ağır. Üniversite sınavına hazırlanıyor. Ona da bir şey demek istemiyorum. Şu anda dershanede. Ben elimden geleni yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Hatalarım olabilir. Affedersiniz inşallah.
Video çekmeden de şey yapmak istemiyorum, bırakmak istemiyorum. En azından kendi başıma yapabildiğim kadar yaparım inşallah. Bu yumuşak bir hamur olacak. O yüzden böyle kontrollü koyuyoruz. Ben bunu yoğuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Bakın bu şekilde yumuşaklığı olacak. Bakın çok da güzel oldu. Bunu şimdi ben dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Bir 15 dakika. Ondan sonra içini hazırlayacağım. Arkadaşlar içini de yaptım. Burada 6 tane elmam var. Yeşil elma, kırmızı elma karışık evde vardı. Kimse yemiyordu. Ben de bunları değerlendireyim dedim. Bunları rendeledim güzelce. Bir bardak da şeker koydum. Bunu pişirdim. Önce suyunu salıyor arkadaşlar. Sonra suyunu çekene kadar pişiriyorsun. Ondan sonra aldım aşağıya. Soğuttum. Şimdi bir çay kaşığı tarçınım var. Onu katacağım için arkadaşlar. Ya, fındık aslında bizim evde kimse sevmiyor fındık içinde ama kararsızım, koysam mı bilmiyorum. Az bir şey atayım, çok atmayayım. Kimse yemiyor, sevmiyor. O yüzden de az koydum. Ceviz de koyabilirsiniz. Fındık, badem de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim evde ama kimse fındıklı sevmiyor. Sade seviyor böyle. Sadece tarçınlı. O yüzden ben de çok az bir şey attım içine. Bir çay kaşığı kadar bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Bu soğuk olacak. Bunu soğuttum ben zaten. Sadece tarçının işi. Bunun pişmesini niye göstermedim? Video çok uzun oluyor arkadaşlar. Ya uzun videoda insanlar şey yapmıyor, sıkılmasın. Sıkılmasınlar diye. Yani sizi düşündüm. Herkesin yoğun işi vardır. O yüzden videoyu kısa tutmak istedim. Zaten her şeyi aşağı yazacağım. Videonun altına zaten söylüyorum. 5 tane elmayı rendeledim arkadaşlar. Tavaya aldım. Bir bardak şeker koydum. İlk önce suyunu salıyor. Sonra suyunu çekene kadar aynı bu şekil pişiriyorsun. Soğutuyorsun. Buraya da gel tarçınını göstereyim dedim. Fındığını göstereyim dedim. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim inşallah. Ben 5 dakika daha hamurunu dinlendirmek istiyorum. Dinlenmede şu anda. Arkadaşlar hamurum dinlendi. Şimdi ben bunun yapılmasına geçeyim arkadaşlar. Tepsimi de hazırladım. Altına ben yağlı kağıt koyuyorum arkadaşlar, yapışmasın diye. Şu kadar şu kadar alıyoruz önce. Şöyle yuvarlıyoruz.
Her şekilde yapabilirsiniz. Uzun kalem böreği gibi de saran var. Bu şekilde. Ben her şekilde yapıyorum. Öyle de yapıyorum, böyle de yapıyorum. Her türlü deseni verebilirsiniz arkadaş modeli. İçine az bir şey koyuyoruz. Bu şekil. Böyle katlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tepsiye alıyoruz. Bu şekil. Ben bunların hepsini yapayım arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu şekilde böyle hazırlıyoruz. Böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Birkaç tane ben böyle yapıyorum. Hemen pratik oluyor arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız, videomu sonuna kadar izlerseniz, paylaşırsanız arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle çok mutlu olurum arkadaşlar. 200 abone olmamıza çok az kaldı. İnşallah desteğinizle 200 abone olacağız inşallah. Olursak 200 aboneye özel video çekeceğim arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Hayallerim var. Bu şekil yapıyoruz. Yağlı kağıtta biraz ses çıkarıyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekil koyuyorum. Kaşığın ucuna. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde yapabiliriz. Ben yarısını da böyle yapmaya karar verdim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde katlıyoruz. Bu da çok pratik oluyor. Bu şekil. Bu şekilde arkadaşlar.
Bunu bütün çocuklar seviyor arkadaşlar. Bazen elmalar, evdeki elmalar yenmiyor. Ben hep böyle yapıyorum. Değerlendiriyorum. Yemedikleri elmaları hemen rendeleyip tavaya koyuyorum. Hemen şey yapıyorum. Bakın 2 dakika bu şekilde. Arkadaşlar hepsini yaptım. Şimdi bunları önceden ısıttığım 180 derecede fırına, ama pişirme zamanını tabii ki siz karar vereceksiniz. Bunu ya 10 dakika 15 dakikada pişiyor ama gene de bazı fırınlarda değişiyor arkadaşlar. O yüzden kontrollü pişirin. Üzerleri pembeşelinceye kadar pişirin. Çok da fazla pişirmeyin. Çok da az pişirmeyin arkadaşlar. Siz fırınınızı bilirsiniz. Ona göre ben bunları fırına götüreyim şimdi. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. İşte bu şekil oldular. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Tam 15 dakikada piştiler. Yüksek 180 derecede. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız, paylaşırsanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese Allah'a emanet olsun. Allah'a ısmarladık.